Merhaba sevgili öğrenciler. Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sıvıları ölçme konusuyla ilgili problemler çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz. Bir kova 15 sürahi su ile dolmaktadır. 4 kova kaç sürahi su ile dolar? Buradaki bakacağımız ilk şey bir kovanın kaç sürahi su ile dolduğudur. Şurası önemli. Bir kova, kovamızı çizelim. Bir kova 15 sürahi su ile dolmaktaymış. 15 sürahiyi döktüm, kovam doldu. Bana ne diyor? 4 kova kaç sürahi su ile dolar? Yani 4 tane şu şekilde kovayı doldurmak için kaç sürahi su gereklidir diyor. Bir kova 15 sürahi ile dolmaktadır. Diğer kova da 15. Bu da 15. Bu da 15. Ne yapmam lazım? 4 tane 15'i toplamam lazım. Kaç sürahi su ile dolduğunu bulmam için. Alt alta yazıp toplayalım. 15, 15, 15, 15. 4 kova 15. İlk önce birliklerimi topluyorum. 5, 10, 15, 20. 20'nin sıfırı elde var 2. 1, 2, 3, 4. Elde de 2 vardı. 5, 6. Demek ki 4 kova 60 sürahi su ile doldurulurmuş. İkinci sorumuza bakalım. Her gün 3 şişe su içen bir aile bir haftada kaç şişe su içer? Her gün 3 şişe içiyorlarmış. Yani şu şekilde düşünün. Pazartesi 3, salı 3, çarşamba 3. Her gün 3 şişe su içiyorlarmış. Bir haftada kaç şişe su içer diyor. Bir haftada kaç gün vardır? 7 gün vardır. O zaman her gün 3, 3, 3, 3 içiyorsa 7 tane 3. Ne yapmam lazım? Toplamam lazım. Pazartesi 3 içti. Salı 3, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bir haftayı tamamladık. Toplayalım. Üçer üçer ritmik sayarak toplamamızı yapabiliriz. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Demek ki bizim bu ailemiz bir haftada 21 şişe su içiyormuş.
Üçüncü soru. Bir su deposu 50 kova su ile dolmaktadır. Boş su deposuna Ahmet 17 kova, Tarık 21 kova su dolduruyor. Su deposunun dolması için kaç kova suya ihtiyaç vardır? Sorularımızı çizerek yaparsak görselleştirmiş oluruz ve daha iyi anlamış olursunuz. Önce bir kova su deposunu çizelim. Şurası bizim su depomuz olsun. Diyor ki 50 kova su ile dolmaktadır. Yani ben şu suyu şöyle doldurdum. Kaçla doluyor? 50 kova suyla doluyor su depom. Şu anda su depom boş. 50 kova koyduğumda dolmuş olacak. Devamını okuyalım. Ahmet 17 kova, Tarık 21 kova su dolduruyor diyor. Ahmet içine 17 kova su döktüğünü düşünelim. Ahmet şöyle 17'yi döktü. Şu kadarı doldu. 17 kovayı doldurduk. Tarık geldi. 21 kova da o üstüne döktü. Şurayı da Tarık doldurdu. 21 kova. Devamında bize diyor ki su deposunun dolması için kaç kova suya ihtiyaç vardır? Bakın şu kısmı hala daha boş. Ahmet koydu, Tarık koydu. Boş kısmını soruyor bize. Ne kadar daha koyarsak depomuz dolar. Önce Ahmet ve Tarık'ın ne kadar doldurduğuna bakalım. Yani 21 ile 17'yi toplayalım. Şu kısmı ne kadar dolu? 21, 17 toplayalım. 7 bir daha 8, 2 bir daha 3. Şu anda 38'i dolu. 38 kova su var içinde. Ama ben biliyorum ki 50 kovayla doluyor. O zaman şu aradaki farkı bulmam lazım. 50'den 38'i çıkarıp ne kadar daha kova suya ihtiyacım olduğunu bulacağım. 0'dan 8 çıkmaz. Bir onluk aldık, 10 oldu. Burada da 4 kaldı. 10'dan 8'i çıkaralım. 10'dan 8 çıktığında 2 kalır. 4'ten 3 çıktığında ise 1 kalır. Demek ki bizim depomuzun dolması için 12 kova daha suya ihtiyacımız vardır. Şurayı da buldum. Şurası da demek ki 12 kova suya ihtiyaç var. Tamamını bu şekilde 50'ye tamamlamış ve depomuzu doldurmuş olduk. Dördüncü sorumuz. Bir damacana 98 su bardağı su almaktadır. Su dolu damacanadan 3 sürahi su alınıyor. Bir sürahi 16 bardak su ile dolduğuna göre damacanada kaç bardak su kalmıştır? Yine bir görselleştirelim, çizelim bunu. Bir damacana 98 su bardağı su almaktaymış.
Damacanamız içinde ne kadar var? 98 su bardağı. 98 su bardağı su var içinde. Ben bu damacananın içinden 3 sürahi su alıyorum. 3 sürahiyi boşaltıyorum. İçindekinin hesabı su bardağıyla ama boşalttığım ne? Sürahiyle. Benim burada bakmam gereken 3 sürahi ne kadar su bardağı? 3 sürahinin kaç su bardağı olduğunu bulacağım. Bir sürahi 16 bardak suymuş. Bir sürahi 16 ise ben 3 sürahiyi bulmak istiyorum. O zaman 16, 16 ve 16'yı topluyorum. Bir sürahi 16, 2 sürahi, 3. sürahi. Hepsini toplayacağım. 6, 6 daha 12, 12, 6 daha 18. 18'in 8'i elde var 1, 1, 2, 3, 4. Demek ki 3 sürahi 48 su bardağı yapıyor. Biraz önce demiştik ya, buradaki damacananın içinden 3 sürahi su alınıyor. İşte demek ki 48 su bardağı su alıyormuşuz. Alalım içinden 98 su bardağı su vardı damacanamızın içinde. 48 su bardağını alıyorum. Aldıysam suyum eksilir, o yüzden çıkarma işlemi yapacağım. 8'den 8'i çıkardım 0, 9'dan 4 çıkarıyorum 5. Demek ki bizim damacanamızda 50 su bardağı su kaldı. Beşinci soru. Bir cezve kahve 5 fincan doldurmaktadır. 2 cezve kahve yapan Deren 7 fincanını misafirlere ikram ediyor. Buna göre cezvede kaç fincan kahve kalmıştır? Önce bize şu verilen bilgiye bakalım. Bir cezve kahve 5 fincanı doldurmaktaymış. Şöyle cezvemizi çizelim. Şu bizim cezvemiz olsun. 5 fincanı dolduruyormuş. 1, 2, 3, 4, 5. Bir cezve 5 tane fincanı doldurdu. Ama Deren kaç cezve kahve yapıyor? 2 cezve kahve yapıyor. Yani şöyle bir tane daha cezve kahve pişiriyor. Bu da 5 fincanı doldurur. 1, 2, 3, 4, 5. 5 fincanı doldurdu. Deren buna göre kaç fincan yapmış oldu? 5 birinde, 5 birinde 10 fincan kahve yaptı. Devamında sorumuzun diyor ki 7 fincanını misafirlere ikram ediyor. 10 fincanın 7'sini misafirlere ikram ediyor. Buna göre kaç fincan kahve kalmıştır? 10 fincan yapmıştı. 7'sini misafirlere ikram etti. O zaman çıkarıyorum. 10'dan 7'yi çıkardık. 3 kaldı. Demek ki cezvede 3 fincan kahve kalmıştır.
Tekrar anlatalım. Bir cezvede 5 fincan dolmaktaydı. Bir cezvede 5 fincansa 2 cezve yaptığında 5 5 10 fincan kahve yapmış oldu. 10 fincanın 7'sini misafirlere ikram ettiği için çıkardık. Geriye 3 fincan kahve kaldı. 6. soru. Tencerede 30 kepçe çorba vardır. 3 kepçe çorba alan kaselerden 4 adet dolduruluyor. Buna göre tencerede kaç kepçe çorba kalmıştır? Çizerek yapalım, yine daha iyi görün. Tencerede 30 kepçe çorba vardır diyor. Tenceremiz şu olsun bizim. 30 kepçe çorba vardır içinde. İçinde 30 kepçe var. 3 kepçe çorba alan kaselerden 4 adet dolduruyormuşuz. Şöyle kaselerimize, 4 tane kasemize 3 kepçe koyuyoruz. Çünkü bu kaseler 3 kepçe çorba alıyormuş. 3 buna koydum, 3 buna koydum, 3 buna koydum, 3 buna koydum. Yazalım. 3 kepçe, 3, 3, 3. Demek ki biz kaselere doldurduğumuzda kaç kepçe doldurmuş olduk? Hepsini toplayalım. 3, 6, 9, 12. 12 kepçesini ben doldurmuşum. Yani tenceremden alıp kaselere boşaltmışım. 30 kepçe vardı. 12 kepçesini doldurdum. Tencerede kaç kepçe kaldı bulalım. 30'dan 12'yi çıkarıyoruz. 0'dan 2 çıkmaz. Komşudan aldım. 10. Yanda ise 2 kaldı. 10'dan 2 çıktı. 8. 2'den 1 çıktı. 1. Bizim tenceremizde 18 kepçe çorba kalmıştır. 7. sorumuz. Bir sürahi 7 bardak su ile, bir kova 3 sürahi ile doluyor. Buna göre kova kaç bardak su ile dolar? Biraz karışık gibi duruyor ama çizdiğimiz zaman ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Bize verilenleri tek tek önce inceleyelim. Bir sürahi 7 bardak su ile doluyormuş. Bakın, bir sürahi 7 bardak su. Sürahimizi çizelim. Şu bizim sürahimiz olsun. 7 bardak su ile doluyormuş. İçinde 7 bardak su var. İçine 7'yi yazdım. 7 bardak su. Bir kova ise 3 sürahi ile doluyormuş. Bir kova 3 sürahi ile. Şurada benim kovam olsun. Kovamın içine 3 sürahiyi boşaltacağım. 3 sürahi yapalım.
3 tane sürahiyi kovamızın içine ne yapacağız? Boşaltacağız ve kovamız bizim dolacak. Bir sürahide 7 bardak vardı. Bunda da 7 var. Bunda da 7 var. O zaman 3 tane 7'yi kovamızın içine boşalttığımız zaman bizim bu kovamız dolacağını görüyorsunuz. 7, 7, 7. Toplayalım. 7, 7, 7. Yani 3 tane sürahi, her sürahinin içinde de 7 bardak su var. 7, 7 daha 14, 14, 7 daha 21. Demek ki bizim kovamız 21 bardak su ile doluyormuş. Ayşe teyze 4 sürahi limonata yapıyor. Her sürahide 20 bardak limonata olduğuna göre Ayşe teyze kaç bardak limonata yapmıştır? Bize verilen bilgilere bakalım. Ayşe teyze 4 sürahi limonata yapıyor diyor. 4 tane sürahi. 1, 2, 3, 4. Çizdim 4 tane sürahiyi. Ayşe teyzenin yaptığı limonatalar. Her sürahide 20 bardak limonata olduğuna göre diyor. Bunun içinde 20 bardak var. Bunda 20 bardak, 20 bardak, 20 bardak. Yazalım içlerine. 20, 20, 20, 20. Ayşe teyze kaç bardak limonata yapmıştır? 4 sürahi içlerinde 20 bardak olan limonatalar yaptı. Ne yapmam lazım? Bu 4 tane 20'yi toplamam lazım. Alt alta yazıp toplayalım. 20, 20, 20, 20. Birinci sürahi, ikinci, üçüncü, dördüncü sürahi. İçlerinde 20, 20 olduğu için, 20 bardak olduğu için ne yaptım? 4 tane 20'yi topluyorum. 0, 2, 4, 6, 8. Demek ki Ayşe teyze 20 bardak limonata yapmıştır. Dokuzuncu sorumuz. Bir sürahi 7 bardak su ile dolmaktadır. Dolu olan 3 sürahiden 12 bardak su alınırsa sürahide kaç bardak su kalır? Bize hangi bilgiyi verdi burada? Bir sürahi 7 bardak su ile dolmaktadır diyor. Çizelim. Bir sürahi içinde kaç bardak su var? 7 bardak su var. Devamında diyor ki dolu olan 3 sürahiden 3 tane sürahimiz varmış. Yapalım. 2, 3. Bunların içinde de 7 bardak su var. 7'leri de buraya yazmış oldum. Biz bu dolu olan 3 sürahiden 12 bardak suyu alacakmışız. Önce bakalım 3 tane sürahi içinde kaç bardak var? 7, 7, 7. Toplayalım.
7, 7 daha 14, 14, 7 daha 21. Demek ki bizim şu anda 21 bardak suyumuz var. Biz bu 21 bardaktan 12 bardağını alacağız. Yani çıkaracağız. Çıkaralım. 12 bardağını çıkarıyorum. 1'den 2 çıkmaz. Komşudan aldık 11. Burada da 1 kaldı. 11'den 2 çıktığı zaman 11, 19. Şurası da 0. Demek ki 9 bardak su kalır. Ne yaptık bu soruyu çözerken? Bir sürahi 7 bardak dedik ama bize soruda dolu olan 3 sürahi dedi. O zaman 3 tane sürahimi çizdim. 3 sürahi topladığım zaman 21 bardak su yapar. 21'in 12'sini de aldığımız için 12'yi çıkardık. Geriye 9 kaldı. 10. sorumuz bir fincan 5 kaşıkla, bir bardak ise 4 fincanla doluyor. Buna göre bir bardak kaç kaşık su ile dolar? Yine çizerek ilerleyeceğiz. Çünkü çizdiğimiz zaman böyle soruları daha kolay şekilde yapmış oluyoruz. Bir fincan 5 kaşıkla diyor. Fincanımızı çizelim. Bir fincan içinde kaç kaşık var? 5 kaşık. İçine 5 yazdım. Bir fincan 5 kaşıkla doldu. Bir bardak ise 4 fincanla doluyormuş. Bir bardağımızı çizelim. Bir bardağımız, bizim bu bardağımız 4 tane fincanla doluyormuş. 4 tane fincan. 2, 3, 4. Yani ben bu bardağımı doldurabilmem için bu gördüğümüz 4 tane fincanı içine dökmem lazım. İçlerinde hep 5'er kaşık vardı. 5, 5, 5. 4 tane 5'i içine döktüğüm zaman benim bu bardağım dolacak. Sorumuz diyor ki bir bardak kaç kaşık su ile dolar? Yani 5 kaşık buradan döktüm. 5 kaşık, 5 kaşık, 5 kaşık. Gördüğümüz 5'leri toplayalım. 5, 5, 5, 5. 5, 10, 15, 20. Demek ki bizim bu bardağımız 20 kaşık su ile doluyor. Evet sevgili öğrenciler, sıvıları ölçme konusuyla ilgili problemlerimizi çözdük. Dilerseniz soruyu okuduktan sonra videoyu durdurup kendiniz soruları çözer, daha sonra ise devam ettirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.